Önce. Peki Dilşah'ın yorumlarına geçelim dilerseniz. Raşit Bey, o zaman sizinle başlayalım.
Başlayalım, başlayalım.
Brezilya'da da yaşamışsınız.
Karnavala çok uygun. Kostüm zaten karnaval işte kostüm. Mesela üstünde bir böyle bikini üstü de olabilirdi. Bu biraz fazla kapalı şey için, karnaval için. O tarz bir şey olsa daha iyi olabilirdi. Ayakkabılar okey. Gayet güzel bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz Selin Hanım.
Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben de Brezilya'da 5 sene yaşadım. Niye güldünüz?
Hangi dönem?
Ne?
Berkay dönem oradaydık.
Olabilir. Ama ben işte orada festivallere pek gitmedim.
Olabilir değil mi? 2013-2015 arası benim.
Benim sosyetik arkadaşlarımla öyle hani biz vardı işte, onlar gitmiyorlardı.
Yok muydu? Ha.
Ben de onlarla gitmiyordum.
Ha, benim de öyle.
Öyle yani, evet.
O yüzden denk gelmemişizdir.
Biz yemekteydik, işte balık yedik, gezdik, et yedik.
Et.
Bir şey söyleyeceğim. Ben orada ne yedim biliyor musunuz? Karınca yedim. Ve şöyle bir şey. Orada bir tane böyle bir karınca cinsi var. Karıncanın poposu çok büyük. Yani çok enteresan.
Evet.
Karıncadan daha büyük. Hatta Brezilyalıların kökenin oradan geldiğine inanıyorlar. <laughs> Dünyanın en pahalı restoranlarından biri böyle bir tabak içinde bu kadarcık karınca geldi.
Midem bulandı.
Karıncaların boyutu ne kadar?
Bu kadar karıncanın boyu.
Şu kadar.
Onu böyle ağzına atıyorsun, böyle cips gibi yiyorsun.
Ay Raşit Bey, siz neler yaptınız Brezilya'da?
Ve yedim ben de onu.
Ay afiyet
Yani
Sağ
olsun.
o kadar güzel kızların olduğu karnavala
Bir de para verdiniz değil mi ona?
Hem de ne para.
gitmediniz. Ben anlayamadım ki bu nasıl bir Brezilya seyahati olmuş.
Yalnız bana karınca birisini hatırlattı.
Kime?
Kim?
Kalçası genişmiş ya biraz karıncaların.
<laughs> Evet, sende acaba var mı Brezilya kökenli?
Olmaz olur mu? Annem Brezilyalı.
São Paulo'lu anne.
<laughs> Evet, annem São Paulo'lu. Bizde hep ırsın ya, anne tarafında komple.
Yukarı São Paulo'dan.
Evet.
Selin, siz içinden misiniz São Paulo'nun?
Biz São Paulo'nun merkezindeniz.
Merkezinden.
Okey, tamam.
Evet, biz merkezindeniz. O yüzden pek öyle şeylerle ilgilenmiyoruz.
Sağa gidiyorsun, dönüyorsun orada.
Ha.
<laughs>
<laughs> Aşkım keşke biraz takın olsaydı. Öncelikle onu söyleyeyim. İri iri takılar var ya böyle.
Aynen.
Hı hı.
Onlardan olsa. Göz makyajını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok şık olmuş. Böyle dudaklarını da taş falan bir şey yapıştırabilirdin. Çok da güzel olurdu. Onun dışında ben tepeden tırnağı çok beğendim. Ama böyle iri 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 ne o takıların adı, böyle tahtalardan var ya.
Abanoz gibi bir şey mi?
İşte o tahtalar olsaydı çok güzel olurdu. Onun dışında her şey çok güzel. Fazla konuştum.